Evet, merhabalar. Bu videomuzda artık message komponentleri giriş yapacağız. Ve ilk göreceğimiz şey ise butonlar olacak. Bunun dışında tabii ki farklı komponentler de var. Geleceğiz zaten. Mesajlarımızın içerisinde bu bir embed olabilir veya normal bir mesaj olabilir. Butonlar ekleyebiliyoruz ve çeşitli işlemler yapabiliyoruz. Bunun için öncelikle ben <clears throat> açıyorum dokümantasyonu. Ve öncelikle Developers Portal'dan bir şey göstermek istiyorum. Bakın, şuraya Message Components diyeceğim. Ve burada bakın dört tane komponent tipi olduğunu görüyorum. İlki Action Row. Buna birazdan gideceğim. Ee, ikincisi butonlar, bu videoda göreceğimiz. Üçüncüsü select menüler. Hani birden fazla seçim yapabileceğimiz menüler veya tek bir seçim de yapabiliriz. Bir de henüz Discord e, şu an bu videonun izlendiği tarihte izliyorsanız, yani bir iki gün içerisinde izliyorsanız, şurada bakın zaten en son on üç nokta altı nokta sıfır sürümünün olduğunu görüyorum dokümantasyonda. Text input şu anda e, on üç nokta altı nokta sıfır sürümünde Discord nokta J S'te yok. on üç nokta yedi nokta sıfır sürümüyle eklenecek. Dolayısıyla siz bu videoyu izlediğiniz zaman bir kontrol edin dokümantasyonu. on üç nokta yedi nokta sıfır varsa ve sizin botunuz, bakın şöyle gelelim. Pardon, burada değil. Direkt şurada zaten çıkacak bize. Buradaki package.json dosyanızın içerisinde Discord nokta J S on üç nokta yedi nokta sıfır yüklüyse o zaman siz bu text input'u kullanabilirsiniz. Ee, ama zaten on üç nokta yedi nokta sıfır çıktığı gibi bu e, text input'un nasıl çalışacağını ben size anlatacağım. Ekstra olarak bahsedeyim ondan da. Şimdi öncelikle Action Row e, kesin olarak bize gerekli. Hem butonları hem de select menüler için. <clears throat> Şu an text input'a hiç girmiyorum. Onunla alakalı hiçbir şey söylemeyeceğim. Daha sonra değineceğiz. E, aslında Action Row şu demek. Ben burada bir e, komponent kullanacağım demek. Bu bir buton olabilir veya select menü olabilir. Action Row'un aslında en büyük e, özelliği bizim için şu. Yan yana birden fazla buton ekleyebiliyoruz. Veya bu butonlar, butonların alt alta gelmesini isteyebiliriz. E, sonuçta birçok buton ekleyebiliriz bir mesaj içerisine. Ve bunları aslında nasıl konumlandıracağımızı bu Action Row belirleyecek. Action Row aslında bir satır demek. Yani ben bir satır açıyorum ve bu satır içerisine üç tane buton ekleyebilirim. İkinci satır açıp ona bir tane buton ekleyebilirim. Böyle bir avantajı var. Göreceğiz zaten. Şimdi <clears throat> öncelikle şöyle yapıyorum. Geleceğim burada. Buna örnek olması açısından mesela bir destek komutu yapalım. Ee, ve bu destek komutu işte bir buton çıksın. Ve o butona tıkladığımız anda bizi destek sunucusuna göndersin. Mesela böyle bir örnek yapabiliriz. Bunun için destek, e, destek nokta J S denilen bir dosya açıyorum botumun altında. Geleceğim, pingimi kopyalayacağım yine. Çünkü aynı şeyleri kullanacağım. <clears throat> Şuradan kurtuluyorum. Destek yapıyorum. Botun destek sunucusunu gönderir diyorum. Aynısı kalacak zaten burada. Herhangi bir ekleme yapmayacağız. <clears throat> Öncelikle bir komutumuzun geldiğine emin olalım. app nokta J S diyeceğim. Şu an ready nokta J S'te bu açık mı? Evet, açıkmış şu anda. Yani komutum kaydedilmesi gerekiyor. Şöyle geliyorum şey sunucuma ve destek yazdığım zaman bakın destek e, komutunun geldiğini görüyorum. Şimdi geleceğim burada. <clears throat> Öncelikle benim bir e, message action row oluşturmam gerekiyor. Şöyle geliyorum bakın message action row'a. Hani diyorum ya, bir satır oluşturacağım, ondan sonra içine butonları veya artık select menüler de aynı şekilde çalışacak. Butonları ekleyeceğim.
Hı. O yüzden buraya geliyorum. Import message action row from discord nokta J S diyorum. Öncelikle message action row'u aynı message embed'de yaptığımız gibi import ediyorum. Ve const row eşittir diyeceğim. New message action row. Şu an bir zaten row satır demek. Bir satır oluşturdum. Ve burada direkt görüntüleyebilirim aslında. Bakın, add components ve set components şeklinde iki farklı metodum var. Yani birden fazla var da şu an çok önemli değil. Add components ve set components. Aslında ikisi, yani şu an ikisini kullanabiliriz biz. Ama ben set components yapacağım. Bunun sebebi şu. Yani siz şunu yapabilirsiniz. Daha sonra yeni bir component de ekleyebilirsiniz. Ee, yeni bir component ekleyeceğiniz zaman, component'ten kastım yine buton ekleyeceğiz bu arada buraya ama select menu de olabilirdi. Yine ekleyeceğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz ama en başta siz böyle bir tanımlama yaparken set components kullanmanız daha mantıklı. Bir de splice components var. Burada ise e, hani hangi bildiğimiz splice, splice metodu gibi aslında aynı şekilde çalışıyor. Yani belli komponentleri sadece almanızı sağlayabiliyor. Yani mesela diyelim ki ilk iki komponent almak istiyorsunuz. Yani böyle bir kullanım olabiliyor. Onun için toJSON bizim için çok önemli değil. Hani bildiğimiz onu objeye çeviriyor. Sonuçta bu yaptığımız şey aslında bir builder gibi bir şey. Yani biz bunu bir e, obje kullanarak da yapabiliriz. Bir row oluşturabiliriz, bir buton oluşturabiliriz ama bu bizim için daha anlamlı duruyor bu şekilde olması. Performans konusunda öyle aşırı da bir e, fark yok zaten. Şimdi burada set components diyeceğim ve ben bunun içerisine artık component'im neyse, buton olabilir, select olabilir, bunları ekleyeceğim. Onun için message button diyorum. Ve geleceğim message button'ı da e, şey yapıyorum, import ediyorum. Ve burada şöyle yapacağım aslında. New message button. Ve daha sonra bu, bu butonu artık şey yapmam gerekiyor. E, configure etmem gerekiyor. Mesela burada bir sürü e, metot var. Set custom I D. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle custom I D ile başlayalım. Aslında butonları ikiye ayırabiliriz. Ben temelde böyle ikiye ayırma taraftarıyım. Bir, bir yere yönlendirme yapan, yani belli bir linke sizi gönderen e, şeyler ki bunlar bak, bakın mesela set U R L var. Siz set U R L şeklinde belirttiğiniz zaman bunun belli bir yere yönlendirme yapacağını söylüyorsunuz. Bir de herhangi bir yere yönlendirme yapmayan, e, normal bildiğimiz bastığımız zaman düz çalışan ve bizim bunu e, sunucu tarafında görüntüleyebildiğimiz ve çeşitli işlemler yapabildiğimiz butonlar. Öncelikle ben size yönlendirme yapan butonlardan bahsedeceğim. E, U R L'den bahsediyorum yani. Daha sonra hani diğer tarafı da göreceğiz zaten. Şimdi geleceğim. Şimdi öncelikle e, yönlendirme yapan butonlar için e, Custom I D'ye bir ihtiyaç yok. E, Custom I D diğer butonlar için gerekiyor. Set disabled ise e, yine çok yani true veya false veriyorsunuz buna. E, o butonun tıklayabilir veya tıklayam tıklayamaz hale getiriyor. Eğer siz bunu set disabled true yaparsanız o butona kimse tıklayamıyor. Öyle bir buton var ama orada. Set emoji diyerek bu butonun içerisinde gözükecek emojiyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela gelelim set emoji diye. Buraya şu mesela şey thumbs up emojisini alalım. Ve başına ters slash koymam gerekiyor. Enter yaptığım zaman şu, şu halini bana döndürecek. Ve bu şekilde verebilirim. Çünkü diğer türlü yapsaydım ben, şunu kopyalasaydım, bakın bunu böyle yapıyor. Yazı halinde veriyor. O yüzden böyle yaptım. Sonra set label diyorum. Bu da gerekiyor. Butonun içerisinde ne yazacak? Bunu belirtiyorum burada. Bu her iki tip için de geçerli. Emoji de aynı şekilde her iki tipte de e, şey yapılıyor. Destek sunucusuna katıl diyebiliriz burada.
Tabii çok uzun hatası verir mi bilmiyorum ama bakarız ona. Set style diyerek e, hangi tip buton olduğunu belirtiyoruz. İşte aslında burası bizim için önemli. Geldiğim zaman bakın birkaç stil var. Şöyle geliyorum message button style'a ve bakın primary, secondary, success, danger ve link var. Link şu an bizim için kullanacağımız. Çünkü bir yönlendirme yapacağımız için bu butonun tipinin, stilinin bir link ol- olacağını söylüyorum. Ama bunun dışında danger var. Danger kırmızı bir renk veriyor. Success yeşil bir renk veriyor. Secondary mavi bir renk veriyor. Primary ise e, biraz daha böyle şey, özür dilerim. Primary mavi bir renk veriyor. Secondary daha grimsi bir renk veriyor. Bunları kendiniz denersiniz zaten. E, set style link diyorum. Geliyorum burada set U R L diyeceğim ve nereye yönlendirmesi istediğini belirtmem gerekiyor burada. E, sunucumun I D'sini alabilirim. Şöyle YouTube'a şey yapayım. Pardon. Davet alacağım tabii ki. Davet linkini. Evet, bu şekilde e, to JSON zaten lazım değil. Şu anda ben aslında bir row oluşturdum bakın. Şu an benim butonum hazır. Emojisini belirttim, label'ını belirttim, stilini ve U R L'ini belirttim. Peki ben bunu nasıl göndereceğim? Aslında channel nokta send'de de aynı şekilde. E, yani normal channel nokta send yaptığımız zaman da yani custom komutlarda da aynı. Veya interaction nokta reply'da da aynı. Hatta gelelim şöyle interaction, command interaction nokta reply. Muhtemelen örnek vardır. Oradan da gösterelim. Bunun için geldim interaction reply options'a. Burada bakın base e, message options'a girdim ve burada aslında bütün parametreler yazıyor. E, biz mesela ne yapıyorduk? Content belirtiyorduk, content belirtiyorduk veya embed belirtiyorduk. Nerede o embed? Evet, şurada da embed var bakın. E, bunun dışında ne yapacağız? Components'i belirteceğiz. Geleceğiz mesela. Buraya istersek bir content veya bir embed girebiliriz. Mesela test mesajı diyelim. Ve buraya components pardon deyip e, liste içerisinde bakın, liste içerisinde çünkü birden fazla row gönderebilirim. Aynı embed'de olduğu gibi birden fazla satır olabilir. Bunun limitlerini birazdan söyleyeceğim. Bu şekilde e, gönderebiliyorum mesaj butonumu. Şu anda ben bir link göndereceğim. Bir aslında e, U R L içeren, bir link içeren bir e, buton göndereceğim. Mesela geldim ve destek yazdığım zaman bakın destek sunucusuna katıl var. Şurada gördüğünüz gibi emojiyi görebiliyorum. Ve bastığım anda beni aslında bu sunucu attığı için tabii anlayamıyorum. Şu mesela beta sunucusuna atsın. Bu linki verelim buraya. Geldim. Şu an tekrar tabii çalıştıracağım. Çünkü o az önceki komut hala oraya gönderiyor. Bastım. Tıkladığım anda bakın beta sunucusuna geldim. Tabii normalde sunucuda bulunduğum için şu an beni bu sunucuya attı ama sunucuda bulunmasaydım e, sunucu davet linki aslında olacaktı o. Bu sayede link butonları oluşturabiliyoruz. E, çok kısa bir limitlerden bahsedeceğim. Burada hani action row'ların limitlerinden bahsedeceğim. Ondan sonra bu normal diğer buton tiplerine geleceğim. Şimdi bunun için Developers Portal'a geliyorum ve azıcık aşağıda bakın action row'larla alakalı diyor ki her bir mesaj içerisinde maksimum beş tane action row olabilir. Yani siz böyle alt alta beş tane buton sırası oluşturabilirsiniz. Mesela gelelim aynı böyle butonu üç, dört, beş kere gönderebilirim aslında. Aynı row'u. Geldim mesela destek dediğim zaman bakın beş tane altı alt alta var. Ama ben bunu altıncısını verdiğim zaman beşin üzerine çıktığım zaman hata alacağım. Bakın hatayı aldım ben burada. Diyor ki en fazla beş tane olabilir. Gelelim şunları temizleyelim. Son.
Onun dışında bir limitten daha bahsedeceğim. Şöyle geliyorum, burada bir yerde yazıyordu. Diyor ki bir tane action row en fazla beş tane buton içerebilir. Yani siz beş tane buton ekleyebilirsiniz bunun içerisine. Bu butonları tabii ki virgülle ayıracaksınız. Bakın buraya virgül koyuyorum. Burada mesela aynı butondan bir, iki, üç, dört, beş tane koyalım. Tabii biraz uzun olacak ama. Şöyle geldiğim zaman destek yazdığım zaman bakın beş tane yan yana butondan olduğunu görüyorum. Bu şekilde e, yan yana butonlar ekleyebiliyorum. En fazla beş tane. Bir de bana diyor ki e, öncelikle kesinlikle buton bir action row içerisinde olması gerekiyor. Bu zorunlu. Bir de diyor ki bir action row e, ya butonu içerecek ya da e, şey select menü içerecek. Hem buton hem de select menü aynı action row içerisinde olmaz. Yani siz buraya bir select menü ekleyeceksiniz. Select menüyü bir action row'da, butonları farklı bir action row'da vermeniz gerekiyor ki e, select menüde öğrendiğimiz zaman deneriz zaten bunu. Şimdi gelelim o bahsettiğim diğer butonlara. Yani bizim e, normal server side'da bu tarafta çeşitli işlemler yapabileceğimiz, yani sadece bastığımız zaman bizim istediğimiz herhangi bir şey yapan bir butondan bahsediyorum aslında. E, yine bunun içerisine göstereyim. Daha sonra düzenleriz zaten. Şimdi zaten demiştim, emoji ve label e, her iki tip içinde var. Normal butonlar içinde var. E, bu link butonlar içinde var. Yalnızca biz burada style değiştireceğiz. Set style diyeceğim. Ve buraya e, ne girebilirim? Mesela ben success girmek istiyorum. Onun dışında şöyle tekrar gelelim parametrelere. Message button diyelim. Message button. Ve burada şimdi e, custom I D belirtmemiz zorunlu bu tür e, butonlarda. Yani ya bir link belirteceğiz. O da zaten direkt olarak bir yere yönlendiren bir buton oluşturuyor. Ya da bir custom I D belirteceğiz. Bu custom I D belirtmemizin sebebi Interaction Create içerisinde biz bunu alırken hani hangi butonun tam olarak tıklandığını, hangi istediğimiz butonun tıklandığını anlayabilmemizi sağlayacak. Geleceğim buraya, ben set custom I D için buna istediğim ismi verebilirim. Hani bu kimsenin görmeyeceği bir isim bu arada. Hani hiç kimse bunu görmeyecek. Yalnızca ben geliştirme ortamında bu ismi kullanarak işlem yapacağım. Mesela destek diyelim. Beni şey yaparsa Copilot, evet. Bir custom I D belirttim. Disabled yap yapmama gerek yok şu anlık. Ee, emoji zaten belirtmiştim. Kalsın o. Label'ı belirt yine belirtmek zorundayım. Hani içi boş olamaz sonuçta. E, emoji belirttim. Stilini belirttim. Bu sayede aslında şu anda istediğim sonucu almam gerekiyor. Mesela geliyorum. Şimdi destek dedim. Ve şu an siz buna tıkladığınız anda bayağı sanki bir slash komut kullanıyormuşsunuz gibi o şu anda gönderildi. Bir interaction gönderildi. E, fakat tabii ki botumla ben bu interaction herhangi bir cevap oluşturmadığım için e, başarısız oldu aldım. Şimdi isterseniz şöyle bir farklı renkleri falan da görelim. Mesela geleyim. Bunu e, success'e primary yapayım. Tabii şöyle yapalım, pardon bir dakika. Set comments kopyalamayacaktık. Şurayı kopyalayacağız sadece. Geldim, bunu primary yapayım. Bunu secondary yapayım. Yanlış yazdık. Primary. Primary. The secondary. Bunun için danger vardı. Bir de ne vardı? Şöyle bakalım hemen stillere.
Bakıyorum success, danger, secondary, primary. Evet, dört tane. bir, iki, üç, dört. Evet. Bir de isterseniz disable da göstereyim. Bunu da success olarak kalsın. Set disabled da true olsun. Hepsini böyle tek seferde görelim. Nasıl gözüküyormuş. Nasıl bir görünümü varmış. Şöyle destek yazıyorum. Bir hata aldım. Ne, ne diyor bana? E, çok mantıklı bir hata verdi. Diyor ki sen bu e, verdiğin custom I D e, benzersiz olması gerekiyor. Evet, benzersiz olmak zorunda. Çünkü bu butonları birbirinden ayıran şey bu. Yani şu butonla, birinci butonla ikincisinin farklı olmasını sağlayan şey bu. O yüzden bunlar destek iki, destek üç, destek dört ve destek beş diyorum. Bakın beş tane ekledim zaten buton. O yüzden hata almayacağım. Geliyorum, destek yazıyorum. Ve bakın bu şekilde farklı renkler olduğunu görüyorum. Şu ise disabled, bakın basamıyorum buna. Böyle e, farklı renkler kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim bunları nasıl yakalayacağımıza. Şu kalsın yalnızca. Diyelim ki destek sunucusu yazsın. Ve ben bu butona tıkladığım zaman bana destek sunucusunun linkini göndersin. Öyle bir yani küçük bir örnek yapalım. Daha sonra bu komutu sileceğim zaten bu arada. Yani şu bu komut bulunmayacak botumuzda. Şu an bakın böyle bir şey var. Ee, şu emoji kaldırayım, çok kötü duruyor. Bastığımız zaman bana şey istiyorum. Mesaj olarak desin ki e, destek sunucumuz budur şeklinde göndersin. Siz bu butona tıkladığınız zaman e, şuradaki aslında interaction create event'i tetikleniyor. Hatta görelim isterseniz, console olarak interaction yapalım. Fakat elbette bakın herhangi bir komut çalıştırılmıyor. Burada bir hata almıyoruz. Çünkü biz burada böyle bir kontrol yapmıştık. Eğer application command değilse, yani slash komutu veya context menu komutu değilse return ediyordu. E, fakat butonla böyle ben tıkladığım zaman bakın gelelim. Tekrar yazabiliriz veya şey, eski butona tıklayabiliriz. Sıkıntı değil. Emoji gitsin. Bakın bastığım anda şu an bir e, şey aldım. E, bir obje aldım aslında burada. Buton interaction aldım. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım. Hatırlarsanız interaction'ların her birisinde şöyle bir şey vardı. Aynı is application command yaptığımız gibi şurada bakın is button var. Ve buton olup olmadığını burada anlayabiliyoruz. Biz aynı burada autocomplete için böyle yapmıştık ya. Aynısını yapabiliriz. If interaction nokta is button ise ve burada e, buton interactions'a gönderebilirim. Buton interactions denilen bir fonksiyon açacağım şimdi ben buraya. Bakın, import button interactions from utils'ın altından event utils'ın altına button interactions denilen bir dosya açacağım şimdi. Nokta J S diyelim. Bu dosyaya gelelim. Şu utils'ın, pardon, event utils, yani utils'ın altındaki event utils'ın altına açalım buton interaction'ı, export default interaction diyelim. Ve daha sonra burada gelelim mesela bir burada alalım. Console nokta log interaction nokta, bakın şurada e, geleceğim şimdi o kısmı göstereceğim. Bakın custom I D alabiliyorum. Az önce benim belirttiğim. Ve bu sayede bunun hangi buton olduğunu tam olarak anlayabilirim. Hangi butona tıklandığını. Yani destek butonu mu ne butonuysa artık. Bakın bastığım anda buna destek yazısını konsola alıyorum. Benim burada tek yapacağım şey bir mesaj gönderebilirim. Mesela interaction nokta reply yapabilirim. Şöyle gelelim, bir tane embed oluşturalım. Pardon, import message embed from Discord nokta J S. Ben burada mesela const response embed diye bir embed oluştururum.
Diyelim ki set description'ı şöyle olsun. E, sunucuya, hatırlıyor musunuz böyle bir şey? Şöyle yapıyorduk. Sunucuya katılmak için tıkla deyip kapalı parantezden sonra açık parantez içerisinde bizim sunucumuzun davet linkini atıyorduk. Mesela gelelim beta test atalım. Gönderiyorum. Ve set color olarak da şöyle beyaz bir renk verelim. F sıfır, F sıfır, F sıfır. Ve ben burada embed, response embed, bir de şöyle da true yapacağım ki sadece o kişi görsün istiyorum. Bu şekilde butona tıklandığı anda, bakın tıklandığı anda sunucuya katılmak için tıkla şeklinde bana sadece benim görebileceğim mesaj gönderiyor. Bastığım anda sunucuya katılıyorum. Hani örnek olsun diye böyle bir şey yapıyorum tabii ki. Sileceğim şimdi bunları. Bu şekilde butonları kullanabiliyoruz. Burada artık istediğiniz her şey yapabilirsiniz. Şu custom I D size, hatta onu da kontrol yapalım. If interaction, mesela diyelim ki interaction nokta custom I D eşittir destekse bunu yapsın. Gelelim. Eğer değilse mesela farklı bir şey de oluşturalım. Gelelim mesela ikincisini de oluşturalım. Burada bildirim sunucusu diyelim ve bu da bildirim olsun bunun adı da. Biraz garip ama önemli değil. Danger diyelim buna da. Ve geldim. Destek yazdım. Bakın iki farklı butonum var. Test, destek sunucusuna bastığım zaman bu şeyi alıyorum. E, mesajı alıyorum. Fakat buna bastığım zaman hiçbir şey almıyorum. Burada artık farklı bir şey alabilirim. Bunun için ayrı bir handler de yapabilirim aslında ama e, buton interaction'ları genelde aşırı fazla kullanmadığımız için. Çünkü sonuçta bazen botumuzda elli tane slash komut olabiliyor ama elli tane buton olmuyor genelde. O yüzden şu anlık ben e, öyle bir event handler, öyle bir handler yapmayacağım. Ama onun için de ayrı bir handler yapılabilir. E, ayrı bir şey açılabilir, yani klasör açılabilir. Onun altına e, farklı farklı dosyalar içerisinde yapılabilir. Artık bu botunuzu nasıl yapacağınızla alakalı. Ne kadar kompleks sistemler yapacaksınız, ne kadar çok buton koyacaksınız buna bağlı. Eğer böyle üç beş tane buton varsa ayrı bir handler'a çok da gerek yok aslında. Ve benzer mantık yapabilirsiniz. Hani bu da şöyle olur. Ee, aynı bunun içerisinde custom I D buysa bir fonksiyon çağırır. Custom I D şuysa farklı bir fonksiyon çağırır. Yani bu şekilde bir yapı izleyebilirsiniz. Tabii biz bunlardan kurtulalım. Şu an button interaction'ı siliyorum. Buradan da şunu siliyorum. Is button kısmını. Bir de şunu da import'unu da silelim. Daha sonra destek komutunu da sileceğim. Çünkü şu an bunu kullanmayacağız. Yani böyle bir komut çok anlamsız şu anda ama ben size biraz daha butonların nasıl çalıştığını anlatmaya çalıştım. Evet, bir sonraki videomuzda select menüleri göreceğiz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.